Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Eski Yunanistan Başbakanından Türkiye açıklaması. Eski Yunanistan Başbakanı Yorgo Papandreou, Türkiye ve Yunanistan arasındaki diyaloğun önemine vurgu yaparak, düşmanımın düşmanı dostumdur mantığının yerine, pozitif gündemin ikili ilişkilerde daha faydalı olacağını belirtti. To Vima gazetesine konuşan Papandreou, Türkiye ve Yunanistan'ın 2004'te kıta sahanlığı sorununu çözmeye çok yakın olduklarını ileri sürerek, ancak ardından seçimler geldi diye konuştu. İkili ilişkilerde diyaloğun önemini vurgulayan Papandreou, diyalog korkusu bir güçsüzlük hissi oluşturur. Üçüncü tarafların aracı olarak karışması için alan yaratır ama beklenildiği gibi kendi çıkarlarıyla ifadelerini kullandı. İletişim kanalları açık olmalı. Papandreou, Türkiye ve Yunanistan arasında iletişim kanallarının açık olmasının önemli olduğunu belirterek, iki taraf arasında en üst düzeyde iletişim önceden, hükümetin göreve başlamasının ardından talep edilmeliydi. Bu iletişim olsaydı, belki de bugünkü gerginlik düzeyi olmazdı değerlendirmesinde bulundu. 12 mil açıklaması. Papandreou, Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de karasularını 12 mile çıkarmasının ancak sonucu Uluslararası Adalet Divanı'na varacak şekilde, üzerinde uzlaşılmış bir anlaşma ve inisiyatif ile birleştirilmesi halinde mantıklı olacağını savundu.